Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vestel Venüs V üç elli beş yetmiş e, model telefonumuzun kutu açılım videosunu yapacağız. E, bu benim kanalımdaki ilk videom e, ve ilk canlı videomdur arkadaşlar. Yani kendi çektiğim videodur. Abone olmaz, almayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hemen fazla lafımızı uzatmadan kutumuzu görelim. E, kutu tasarımına baktığımız zaman gerçekten çok ilginç bir kutu tasarımı var. E, kutusu hoşuma gitti. Telefonumuzun özellikleri arka tarafta yazıyor. Telefonumuz otuz iki gigabayt arkadaşlar. Ee, altmış dört gigabayta kadar hafıza kartı desteği var. Bu özelliği gerçekten güzel. Ee, dört buçuk G desteklidir arkadaşlar telefonumuz. Burada da gördüğünüz üzere zaten. Ee, bir nokta gigahertz, e, altmış dört bit sekiz çekirdek işlemcisi, e, beş nokta bir Lollipop, bin dokuz yüz yirmi bin seksen p ekranı var. dört yüz bir piksel arkadaşlar. on üç megapiksel arka kamerası, beş şey sekiz megapikselde e, ön kamerası var arkadaşlar telefonumuzda. E, bataryasına geldiğimiz zaman açıkçası bataryası bu büyüklükteki bir telefona olmamış yani. Bence daha yüksek bir bataryası da olabilirdi. Bataryası iki bin dört yüz seksen miliamper arkadaşlar. Gerçekten beş nokta beş inçlik bir ekranlı telefona bu batarya olmamış. Şarjını yani bir gün yani zor bela çıkartıyorum ben. Bugün kullandım ama gerçekten bir günü zor bela çıkarttım. İsterseniz kutumuzu açalım ve telefonumuzu bir görelim. Evet arkadaşlar, telefonumuz bu. Vestel Venüs elli beş yetmiş modeli. Şu kutumuzu bir kenara atalım. Evet arkadaşlar, telefonumuz bu. Gerçekten e, ekranı büyük, güzel, kamerası falan güzel. Ama iç tasarımı dediğim gibi benim hoşuma gitmedi. Siz nasıl zevkiniz vardır orasını bilmem. Yani iç tasarımı benim hoşuma gitmedi. Bir de kendi uygulaması falan yok, müzik uygulaması. Galeri uygulaması kendisinin değil. Kendisinin uygulamaları olabilirdi. Yani Google Play Müzik'ten falan dinleyebiliyorsunuz. Yüklemeniz lazım galeri uygulaması falan, müzik uygulaması yüklemeniz lazım. Neyse. Şöyle telefonumuzun kenarlarına baktığımız zaman biraz iPhone altıyı andırıyor arkadaşlar. iPhone altıya benziyor. Hoparlörü, e, kulaklık girişi, ses açma kapama işte. Bir de telefonumuzu açıp kapatma tuşları. Bu arka kapağı e, gerçekten pek sağlam bir şeye benzemiyor. Yani çok kırılabilir bir şeye benziyor. Baksana zaten hemen büküldüğünden belli. Pek sağlam bir şey değil yani. Bunları pek oynamaya gelmez. Kırılır direkt. İsterseniz kutumuza bakalım. Ne var ne yok içinde. Şunu kenara atalım. Bataryası çok farklı arkadaşlar. iki bin dört yüz seksen miliamperlik batarya işte bu. Ee, niye böyle bir büyük batarya yapmışlar anlayamadım. Gerçekten çok büyük bataryası var.
Fazla lafımı uzatmadan U S B kablo şeyi, şarj kablosu. Şunu da açalım hemen. Nasıl bir şey alalım inşallah. Kablosunun boyutu yani pek uzun değil ama pek kısa da değil. Yani orta boyutta. İş görür arkadaşlar. Şu kablomuzu da kenara atalım. Hemen kulaklığımızı çıkartıyorum. Kulaklığımız da böyle bir şey arkadaşlar. Kulaklığı güzel. Denedim. Gerçi telefonların orijinal kulaklıklar her zaman güzel oluyor ama Samsung'u anımsatıyor kulaklığı biraz. Ama güzel yani. Kulaklığı da gerçekten çok güzel ses çıkartıyor. Hemen bunu da böyle bir kenara atalım. Bu da e, şarj aleti arkadaşlar. Hızlı şarj e, aleti bu. Telefonumuzda hızlı şarj desteği var. Yok şey yapmayın. Yok deyip geçmeyin. Gerçekten hızlı şarj oluyor ama bataryası dediğim gibi bir günü zor çıkartıyor. Hemen bismillah deyip takalım şunu. Bu aşağıda dursun. Dediğim gibi arkadaşlar hızlı şarj desteği var. Telefon hızlı şarj oluyor ama e, şarjı fazla dayanmıyor. İşte bu güzel, kötü bir özellik telefonumuz için. Hemen arka kapağını takalım. Tak çıkar tak çıkar bir hal oldu zaten buna. altmış dört gigabayta kadar çıkartılabiliyor arkadaşlar hafızası. Bir de çerçevesine baktığımız zaman şöyle e, bakın yani şuralardan gerçekten çok büyük pay var. Bu galiba oyun telefonu gibi bir şey. Hani şöyle oyun oynadığınız zaman rahat bir şekilde oyun oynayabilirsiniz. Şu kenarlarından zaten çerçevesi biraz geniş. Bence bu oyun telefonu arkadaşlar. Hem böyle rahat bir şekilde oyun oynayabilirsiniz. sekiz çekirdekte şey var zaten. İşlemcisi var. Hemen şuradan benim kendi hesabıma geçeyim. Heh. Hemen bir de çok değişik. Az önce şarjı yüzde doksan altıya kadar düşürdüm. Biraz oynadım böyle. Ee, hatta ne doksan altısı? doksan üçe kadar düşürdüm. Şimdi telefonu açtığım zaman doksan sekiz. Nasıl oluyor anlamadım. Çok farklı bir telefon. İşte arkadaşlar telefonumuz böyle bir şey. Flash'tan bir şey görebiliyor musunuz? Neyse. Ee, yani kendi uygulamaları yok zaten. Gördüğünüz üzere. Galerisi tek kendi uygulaması galiba. O da galiba kendi uygulaması emin mi? Emin değilim. Zaten müzik uygulaması Google Play'den müzikten dinliyorsunuz. Kendi müzik uygulaması yok. Kendi müzik uygulaması olsaymış güzel olurmuş. Bir arayayım, belki bulabilirim müzik uygulaması ama Hayır, hayır, kendi müzik uygulaması yok. Tabi. Kendi müzik uygulaması olmadığı için sıkıntı. İsterseniz bir tane resim açayım ben size şöyle. Şu şekilde. Jelatinden bir şey anlaşılıyor mu bilmiyorum ama yani telefon bu arkadaşlar. Şöyle ekranı falan dediğim gibi çok büyük. beş nokta beş inçlik bir ekranı var. Bu arkası pek, pek sağlam bir şey değil yani. Bunu kılıfsız kullanırsanız zarar göreceği bir kesin. Onu bir önce aklınıza sokun zaten. En ufak bir darbede, darbede çatlayabileceği kesin. Telefon ne kadar büyükse o kadar çatlama olasılığı yüksek oluyor. Ben şimdi zorlamak istemiyorum. Telefon sonuçta yeni. Ama bakın bir oynama var şurada. Neyse. Heh, şimdi bu kutumuzu falan şöyle atalım. Evet arkadaşlar, bir kutu açılım videomuzun daha sonuna geldik. Ee, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben böyle elime telefon geçtikçe size kutu açılım videosu yaparım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.